Herkese selamlar. Yepyeni bir karma dil bilgisi soru çözümüyle karşınızdayım. Dört tane sorum var. Mini deneme tadında soru çözümüyle karşınızda olacağım. Bakalım sorumuz bizden ne istiyormuş? Bu dörtlükte ünsüz değişimine. Ünsüz değişimi dediğimiz şey ünsüz yumuşamasıdır. Aykırı kaç sözcük vardır? Ünsüz değişimi ya da ünsüz yumuşaması dediğimiz şey de şudur. Bir kelimenin P Ç T K ile bittikten sonra arkasından ünlüyle başlayan bir ek aldığı durumda görülür ki bu durumda ne olur? Biz bunlara sert ünsüz diyoruz. Buradaki K, G ya da yumuşak G'ye, T, D'ye, Ç, C'ye, P de B'ye döner. Bana bunun aykırı olduğu durumu soruyor ve kaç tane olduğunu soruyor. Hemen bakalım. Başım sükutu öğüten demiş. Buradaki sükut kelimem benim aşağıdaki T ile bitmiş. Arkasından ünlüyle başlayan bir ek var. Aslında bunun sükudu olması gerekir fakat olmamış. Bir tane burada var. Arkasından öğüten demiş. Öğütmek kelimem burada var. Yine T ile bitmiş ve arkasından ne gelmiş? Ünlüyle başlayan ek gelmiş. Yine öğüden olması gerekiyor. Etti iki. Uçsuz bucaksız değirmen içim muradına ermiş diyor. Buradaki iç kavramım da benim neyle bitmiş? Ç ile bitmiş. Buradaki Ç'nin de normalde C olarak yazılması gerekiyor. Fakat aykırılık oluşturmuş. Burada da üçüncü ben ünsüz değişimine ya da yumuşamasına aykırı durumunu, durumu görüyorum. Muradına ermiş, abasız postsuz bir derviş. Bu durumda üç tane seçenekte, daha doğrusu üç tane kelimede ünsüz yumuşamamı e, ya da ünsüz değişimine aykırı kelimeyi ben görüyorum. Hemen diğer sorumuzla devam edelim. Yukarıdaki cümlede numaralanmış sözcüklerden hangisi hem yapım hem çekim eki almıştır? Hemen bakalım. Çağdaş kelimemiz. Kelimemin kökü çağ. Arkasından daş ekini almış. Çağ ifadesi isim kök. Arkasından gelen daş benim isimden isim yapım eki. E baktığımda başka bir ek almamış. Bundan dolayı çekim ekim yoktur. O zaman bir numarayı elerim. Şiirin ifadesine baktığımda şuraya yazayım onu da. Şiirin. Şiir benim yine isim kökümdür. İn de bizim tamlayan ekimizdir. İsim tamlamalarında bulunur. Biz buna isimden isim çekim eki deriz. E baktığımda yapım ekim yok. İki numaraya da eleriz. Sanatlardan demiş. Buradaki sanat kelimem benim yine isim köküm olarak bulunacaktır. Arkasından sanatlar isimden isim çekim ekim aynı zamanda çokluk ekimdir. Ve arkasından da sanatlardan demiş. Bu da benim isimden isim çekim ekim ve aynı zamanda nedir bu ek? Ayrılma hal ekidir. Her ikisi de çekim ekidir. Yapım ekim yoktur. O zaman üç numaralı ifadeyi de eleriz.
beş numaralı ifadeye bak baktığımızda var ifadesi arkasından dır ifadesini almış. Buradaki vardır ifade bizim varmak anlamıyla olan kelime kökümüz değil. Buradaki ifademiz isim köklü ifadedir. Vardır ifadesi de bizim isimden isim çekim ekimiz olarak karşımıza gelecektir. Baktığımda yine yapım ekim yoktur. O zaman beş numaralı ifadeyi de elerim. Geldim dört numaraya. Hemen bakalım. Kelimemizin kökü özdür. Özel ve özellik, arkasından da özelliği. Baktığımda öz ifadem benim isim kökümdür. Özel ifadesi isimden isim, yapım, ekimdir. Özellik derken yine isimden isim, yapım, ekim olacaktır. Ama arkadaki i ekiyle işler biraz değişecek. Neden? Şiirin özelliği derken bir isim tamlaması kurmuş. Biz buna isimden isim, çekim eki, aynı zamanda da iyelik eki deriz. O zaman hem çekim eki hem yapım eki bulunur. O zaman cevabım dört numaralı seçenek olacaktır. Bu durumda cevabımız dört numaralı seçenek oldu tabii ki. Hemen diğer sorumla devam ediyorum. Aşağıdakilerden hangisinde tamlayanı düşmüş bir isim tamlaması vardır? İsim tamlaması dediğimiz şey tamlayan artı tamlanan birlikteliğinde oluşur. Ama bazı durumlarda ne olur? Buradaki tamlayan düşebilir. Biz bu tarz tamlamalara tamlayanı düşmüş isim tamlaması olarak kabul ediyoruz. Ee, ve bu durumda sorumuza bir bakalım. Yunan askerleri karşı ateş açtı. Yunan askerleri bizim burada tamlayanımız düşmemiş. Belirtisiz isim tamlaması şeklinde oluşturulmuş. Eledik. Ceviz ağacından yapılmış levhalar vardı. Ceviz ağacı tıpkı A seçeneğindeki gibi bir tamlamayla oluşmuş. Belirtisiz olarak oluşmuş. O zaman ben bunu da elerim çünkü tamlayanım düşmemiş. Mukaddes kapların içi çalkalandı. Kapların içi ifadesinde de ne oluşmuş? Artık belirtili isim tamlaması oluşmuş. Fakat ne tamlayan ne de tamlanan düşmüş. Bundan dolayı C ifadesini de elerim. Çünkü e, tamlayanın düşme durumu yok. Renkleri siler, şekilleri kaybeder demiş. Bu ifadede baktığımızda herhangi bir isim tamlamam zaten yoktur. Bundan dolayı Denizli seçeneğimi eliyorum. Düşme olan daha doğrusu bir isim tamlamam yok. Bundan dolayı eliyorum. Evde her köşede hayali var. Ben onun hayali şeklinde şöyle şuraya da çizgimizi çekelim. Onun hayali şeklinde buradaki tamlayanı düşürmüşüm. Sadece hayali tamlananımla kurulmuş. Biz buna tamlayanı düşmüş belirtili isim tamlaması diyoruz. Bundan dolayı cevabımız zaten Edirne seçeneği olacaktır. Hemen son sorumuza gelelim. Son sorumuza gelelim.
Dördüncü sorumuz bizden ne istiyor? Pekiştirilmiş bir sıfat kullanılmıştır diyor aşağıdakilerin hangisinde? Hemen bakalım. Kimi çocuklar ata biniyorlardı. Bundan büyük bir gurur, e, bundan büyük bir gurur duyuyordu. Koskoca bir hanı sahibinin elinden aldı. Derenin hazin şırıltısını işitirdik. Aralarında kabarık, uzun saçlı bir adam vardı. Biz burada neyi biliyoruz? Han kavramımız isim. Nasıl han dersem koskoca, koskoca ifadem benim niteleme sıfatım olur. Ama aslında buradaki benim kelimem koca. Biz koca kelimesini neyle? P, R, S, M seslerinden biriyle pekiştirmişiz ve biz ona ne demişiz? Koskoca şeklinde yazımız da çok harikaymış. Koskoca şeklinde biz artık onu pekiştirilmiş sıfat olarak kullanıyoruz. Ama sıfat türü olarak niteleme sıfatı, anlamına baktığımız zaman pekiştirme sıfatı. Buradaki pekiştirme sıfatımız koskoca kelimemiz olacağı için cevabımız Ceyhan seçeneği olacaktır.